Bu 29 Eylül'deki seçimlere katılıyor bir liste olarak. Siyasi partilerden farklılığı şu, bugün Avusturya'daki bütün siyasi partiler hiçbir şekilde Filistin'de yapılan soykırıma karşı bir reaksiyon göstermediler ve hatta hemen hemen hepsi bunu alkışladılar. Buna çanak tuttular. Yani hepsi, her biri bir lobinin insanı. Bu yüzden dolayı bunların maalesef adaletle bir ilgileri olmadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla bir grup vicdanlı insan, şuurlu insan bir araya geldiler ve Liste Gaza'yı oluşturdular. Dediler ki biz seçimlere girelim. Seçimlere girerken bir söylem oluşturalım, bir ortam oluşturalım ve bu ortamda gerçekleri konuşalım. Ve gerçekten bu söyledikleri gibi de oldu aslında. Çünkü daha önceden mesela soykırım, Filistin'de soykırım kavramı kimse ağzına almazken, bunu konuşamazken bugün Liste Gaza'nın sayesinde, bu çabaları sayesinde artık bunu konuşabiliyoruz Avusturya'da. Bu büyük bir gelişme, büyük bir başarı ve inşallah böyle de devam edecek.
Başarı.
Bu şekilde şuurlu insanları bekliyoruz bu seçimlerde. İnşallah hem kalplerinin hem de akıllarının sesini dinlerler ve Liste Gazze'ye, yani soykırıma karşı bir ses olan bu oluşumu inşallah desteklerler diye umuyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili kardeşim.
Eyvallah.
Yanımızda ünlü gazetecilerden sevgili üstadım Hüseyin Taş var. Avusturya Rehberi, aynı zamanda sahibi ve yönetmeni. Evet Hüseyin Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi üstadım söyledi. Gerçekten bu başka bir siyasi hareket. Bu tamamen insani duygularla yola çıkan bir hareket. Artık vicdanların dayanamadığı, gözün bakamadığı, kalbin kaldıramadığı, artık vücudun bile yani tutamadığı bir hareket. Orada öyle bir vahşet yaşanıyor ki hiçbirimizin duadan başka yapacak bir şey yok diye kendi kendimizi teselli ederken, yani bir avuç böyle yürekli ve çoğunluğu da Avusturyalı dostlarımızdan oluşan insani bir şekilde, biraz önce üstada da söyledim, 65-70 yaşlarında bir bayan, Avusturyalı bir bayan elinde şunu almış, bana uzatıyordu. Dedim bende de var, ben de dağıttım pazarın içerisinde. Bunu dağıtıyor. Duygulandım. Üstad da dedi ki daha önce KPÖ'den, yani burada Komünist Partisi'nde uzun yıllar siyaset yapmış ama onların da hiçbir şekilde bu vicdani hareket, gönül hareket olmadığını görünce böyle bir hareketin içerisinde olur. Sadece böyle gönüllü bir şekilde bunu dağıtıyor.
Hem de %90 görme özürlü bir bayan.
Ve %90'da ya Tabii nasip meselesi.
Evet.
Allah herkese nasip etmez. Onu söyleyeyim. Yani bir Avusturyalı 70 yaşında bir kadın bunu alıp sırf vicdan olsun diye, sizin benim gibi Allah'a inandığından, peygamber inandığından, ahirete inandığından, cennete ve cehennemi düşündüğünden değil. Sırf insanlık adını yapıyor ama inşallah Rabbim ona hidayet nasip eder.
İnsanlık adına. Amin.
Arkamızda Frau Astrid var mesela. Kendisi de çok tanınmış, ünlü bir avukattır. Uzun yıllar tanıdığım bir avukattır. O bile bakın elinde broşür gösterebilirsin İrfan abi. Yani o da kendisi gayet burada bir kuruş menfaat beklemeden, hiçbir şey çıkarı olmadan burada işini gücünü bırakmış. Belki onun saati 1000 euro, 1500 euroluk bir avukat ama bugün gelmiş sırf Gazze'li çocuklar ölmesin, kadınlar ölmesin, bu zulüm dursun. Yani dünya bu kadar olamaz. Yani bu kadar vahşi, bu kadar canavar olamaz. Onlar canavarsa biz neyiz diyerekten bir Avusturyalı avukat, saat ücreti 1000 euro olan bir avukat geliyor burada, broşürünü dağıtıyor. Yani bizler hala uyanamadık. Hala birçok teşkilat başkanlarına buradan sesleniyorum. Yani valla
Kimse darılmasın, gücenmesin.
yok canım, darılsınlar da yani sıkıntı yok. Yani yanlış anlaşılacak bir şey de söyleyecek halimiz yok da. Konforlar bozulmasın diye. Sırf aman rahatımız bozulmasın diye. Vay efendim bir şey derler diye susuyorsak zaten Allah biliyor vicdanınızı. Size bırakıyorum. Ben sadece diğer dostlarımıza söylüyorum. Eğer imkanınız var da bunu duyuramıyorsanız, eğer imkanınız var da bu hareketi destekleyemiyorsanız, haftaya sandığa gidemiyorsanız yazıklar olsun.
Kıyamet günü, hesap günü.
Yani bu işin hesabı var. Bu işin hesabı var. Yani öyle yok o iş. Bakın 70 yaşındaki bir Avusturyalı, saat ücreti 1000 euro olan bir avukat gelip burada gönüllü bir şekilde bu iş için uğraşıyor. Sizler konforunuz bozulmasın diye belki şu anda bir düğün programını hazırlanıyorsunuz. Belki balık yemeye gideceksiniz, belki pikniğe gideceksiniz, belki çocuklarınızı parka götüreceksiniz. Eyvallah yapın onu ama en azından Gazze'deki ölen çocuklar, 42 bin insan öldü orada. Bunun 30 bini kadın ve çocuk. Vallahi yemeğiyle içmeyle bitmez. Hikayenin sonu belli. Siz bilirsiniz. Eden kendine eder. Ben burada herkese on binlerce metrekare binalar boş. O boşluğun içinde de buradaki 350 bin Avusturya'daki Türk de gelen nesiller de boş. Sadece bu teşkilatlara, camilere, cemiyetlere gidenler %15, %20 o kadar. %80'i dışarılarda. Eğer biz kendimize gelmezsek, toparlamazsak bu işin vebali ağır olur. Çocuklarımızın çoğu gusül abdestinin ne olduğunu bilmiyor. İslam'ı bilmiyor, imanı bilmiyor. Biz kendi çocuklarımızı imanı anlatamamışız. En azından bir başlangıç olsun. Avrupa'daki Müslümanların ve Avusturya Müslümanların bir diriliş hareketi olan bu Liste Gazze'yi ne olursa olsun destekleyelim. Konunuzu, komşunuzu, sevdiklerinizi mutlaka mutlaka en azından hiçbir şey yapamıyorsak gidin Liste Gazze'ye bir oyunuzu verin. Bu hikayenin sonu belli. Ne güçlü kadar güzel olursanız olun. Ne kadar zengin olursanız olun. Ne kadar yakışıklı olursanız olun. Öleceksiniz.
Hepimiz.
Öleceksiniz, öleceksiniz. O yüzden efendim bizi bir yaradan var, biz sahipsiz değiliz. Herkes bir imtihandadır. Herkes hak ettiği şekilde yaşar ve o şekilde ölür ve o şekilde karşılanır orada. Lütfen ama lütfen, çocuk oyuncağı değil bu. En azından durduğunuz yeri belledin. Laf olsun diye konuşmayalım. Şu işi hep beraber gösterelim. Biraz daha ne kadar Avusturya'da vicdanlı insan olduğunu da liste Gazze'ye vereceğiz, oylarla <clears throat> belirleyeceğiz. Eşinizi, dostunuzu, konunuzu, komşunuzu bu yayınları da herkese paylaşın, herkese gönderin.
Üstadım, bazı insanlar bu olayı sadece Arapların meselesi, Filistin'in meselesi gözüyle bakanlar var. Bu konuyu biraz açar mısın?
Üstad, bu insanlık meselesi. Yani bu öyle bizim bakın biraz önce bahsettiğim Komünist Partisi'nden gelmiş 70 yaşındaki ve üstadın dediği %80 görme engelli. Saat ücreti 1000 euro olan bir avukatın şu anda burada pazarda bir cumartesi günü gezecekken, sizler gibi tatil yapacakken, eğlenecekken gelmiş burada bunu dağıtıyor. Bunu dağıtıyor. Yani bu Müslümandı, Mısırlıydı, Suriyeliydi, işte efendim Afgandı, Çeçendi, Türktü falan hikayesi değil. Bu hikaye insanlık hikayesi. Allah rızası için artık bir şeyi kendi insanlıkla vicdanınızı değiştirmek istiyorsanız biraz harekete geçin. Yarın bu işin vebali var. Yani bu işin bedeli var. Yarın çocuklarımıza da dokunur. Bana dokunmaz yılan bin yaşasın hikayesi olmaz. Biz 70 sene önce Avrupa'da neler yaşadığını biliyoruz. O yüzden lütfen kendimize gelelim. Bu insanlık hareketini, yani canilere fırsat vermeyelim. Korktukça bunlar daha da kudurur. Korktukça daha da kudurur, korktukça daha da kudurur. Kudurmamaları için, bunlara engel olmak için hep beraber diyoruz ki insanlık için. Bu bir vicdan hareketidir. Bu merhamet hareketidir. Bu o yavruların ölmemesi için ağlayan anaların gözyaşının hareketidir. Bu gördüğünüz gibi saat ücreti 1000 euro olan avukatın pazarda şu broşu alıp da dağıtan o vicdanın hareketidir. Ve 70 yaşındaki %80 görme engelli olan Komünist Partisi'nden buraya gelmiş bu çocuklar ölmesin diyen o Avusturyalı kadının hareketidir. Lütfen sizlerden de istirhamımız bu harekete hep beraber sahip çıkalım inşallah diyoruz. 29 Eylül'de sandıkta olalım diyoruz. Mahmut Koç gel. Gel. Şimdi Mahmut kardeşim de çok vicdanlı bir kardeşimdir. O da böyle liste Gazze'yi destekleyen, gönülden, kalpten. Tabii şimdi teşkilat oldukları için korkuyorlar bunlar da. Sen de korkanlardan mısın? Maaşımı keserler diye.
Sen korkuyor musun?
Ben korkmuyorum.
Ben maaşlı çalışıyorum.
Yani hayır.
Gönüllü.
Şimdi bazıları böyle bizim işte egentümlerimizi çökerler. Bizim işte çalışmalarımızı engellerler diye korkanlar var da sen de o korkanlardan mısın? Susanlardan mısın?
Ben de şu anahtar bile bana ait değil yani. Hiçbir şeyim olmadığı için korkacak bir şey de yok.
Canın bile sana ait değil.
Aynen.
O yüzden bunu veren, bu emaneti veren Allah var. Ne diyoruz?
Sen ne diyorsun Hüseyin abi?
Biz Liste Gazze diyoruz. Ne diyormuşuz? Liste Gazze diyoruz.
Liste gazete diyormuş.
29 Eylül'de herkesi mutlaka ama mutlaka Liste Gazze'ye oy vermeleri, en azından vicdani olarak. Yani onu söyleyelim.
Kostet nichts, tut gute Sache.
Bakın Üstad, Frau Astrid'e bir şey yapalım. Frau Astrid, können
Ja?
Können Sie bitte?
Ja, natürlich.
Sie hier kommen? So.
Ah. Was mache ich da?
Öbür mikrofon şeydeydi.
So, glaube ich. Ah.
Şey alsana Ercüment'ten. Mikrofon var yakasında.
So, glaube ich, gell?
So. Gel sen şu tarafa.
Ercüment'in yakasındaki mikrofon var mı? Ama al benim mikrofonu. Yanlış gitmesin. O aynı mikrofonu orada da. Ha, şimdi sesler karışmasın.
Frau Astrid.
Ja?
So. Evet, passt schon. Tabii burada ver, ikimiz biz bunu kullanırız. So.
Hoffentlich sehe ich mein Auto.
Wir sind jetzt im Hannover Markt. Wir haben noch eine Woche. Warum Liste Gaza? Warum sind Sie dabei? Können Sie so kurz erklären?
Ich bin dabei, weil für mich Meinungsfreiheit, Rechtsstaat und Demokratie ganz, ganz wichtige Werte sind und weil ich sehe, dass die Liste Gaza halt die einzige Partei ist, weit und breit, die einen Mut hat, die genau diese Themen anspricht und die natürlich auch sagt, das, was in Gaza passiert, da können wir nicht zuschauen länger und noch zustimmen, weil unsere Regierung betreibt ja eine sehr böse israelische Politik.
صوت عالي ولا الصوت؟ أنا حاسب ان الميكروفون بتاعك بس انت سنة كده؟
Und die Liste Gaza heißt ja auch Stimmen gegen den Völkermord. Und mit dem kann ich mich identifizieren.
السلام عليكم، أنا اسمي يوسف شحاتة، أنا مرشح من المرشحين في الانتخابات البرلمانية هنا في النمسا.
Und nächste, also wir sind unsere türkische Volksgruppe, was können Sie sagen? Also was kann man machen für Liste Gaza?
هدفنا طبعا ان إحنا نخش البرلمان النمساوي، ده الهدف الأساسي،
Naja, das Wichtigste ist, man kann die Liste Gaza wählen. Das
Ja.
وسبب وجودنا هنا إن مفيش أي حزب حاليا بيأيد أو بيساعد
ist das Wichtigste, indem man eben am Wahlsonntag dann eben ankreuzt, Liste Gaza.
Noch eine Woche, ja, genau.
Und man kann sogar eine Vorzugsstimme auch noch abgeben, muss aber nicht.
الدولة الفلسطينية. بالعكس كمان إن الأحزاب الموجودة حاليا، الأحزاب الكبيرة هنا في النمسا بتأيد بتأيد العنصرية القتلى وسفك الدماء والإبادة الجماعية اللي بتحصل في فلسطين.
Aber ich finde, es ist ganz, ganz, ganz wichtig, dass wir dieser österreichischen Regierung mit dieser Politik einen Denkzettel verpassen, damit wir alle zeigen, diese Politik, da sind wir nicht einverstanden, indem wir Flagge zeigen, indem wir Mut zeigen.
فده سبب وجودنا كحزب تأسسنا في سنة 2022 في شهر مايو، يعني لسه حزب جديد.
Ich hoffe wirklich, dass es viele Menschen geben wird, die für Meinungsfreiheit, für Demokratie und vor allem auch für Neutralität stimmen werden.
ووصلنا مع مساعدة الشعب والمواطنين هنا في النمسا وصلنا
Genau. Dankeschön, viel Erfolg.
Gerne.
Danke.
للأصوات الكافية عشان نقدر نرشح نفسنا للانتخابات البرلمانية.
Şimdi Frau Astrid diyor ki Avusturya hükümetine, Avusturya'ya ve herkese şunu göstermemiz lazım.
إحنا موجودين حاليا في 7 من 9 ولايات في النمسا، واي مواطن نمساوي أو خاص، اي شخص حاصل على الجنسية
Yani bu Liste Gazze oy vererek
Sind schon alle Mittagessen.
النمساوية وعنده حق الانتخاب هنا في النمسا، عنده الفرصة ان هو ينتخب
insanlığı, şu insanlığın bitmediğini, fikir özgürlüğünü, yapılan katliamların durdurulması gerektiğini ifade etti ve mutlaka ve mutlaka sandığa gidip bu gücümüzü en azından Avusturya hükümetine uyarmamız gerektiğini. Çünkü Avusturya hükümeti şeksiz ve şüphesiz, şartsız soykırımı destekliyor ve 42 bin canın ölümünü desteklemiş oluyor. Almanya gibi Avusturya'da. Tarih bunları yazacak, tarih bunları unutmayacak. Biz de unutmayacağız. En azından sandıkta biz bunları göster. Bak bu bizim avukat Mahmut kardeşim. Saat ücreti 1000 euro olan bir bayandır. Biraz önce konuşan.
Astrid, Frau Astrid.
Avusturyalı ünlü bir avukat. Astrid Wagner bırakmış buraya gelmiş, şunu dağıtıyor ve herkesin mutlaka insanlık için, vicdan için, insanlığın ölmediğini gösterebilmek ve hükümeti de biz karşıyız. Yani biz sizin tarafınızda değiliz. Çocuklar ölmesin diye böyle bir hareket yapıyor. Sen ne dersin mesela? Nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel bir durum. Şimdi dediğiniz gibi pazar günü oy kullanarak göstermemiz gerekiyor bu gücümüzü.
Mutlaka. Yani en azından yani bizim desteklemediğimizi, bu soykırım artık bir an önce durması gerektiğini, bir Avusturyalı söylüyor bunu. Maalesef birçoğumuz söyleyemiyor hala. O yüzden sizlerden beklentimiz mutlaka ve mutlaka sandığa gidelim ve elimizden geldiği
Naja, das ist.
kadar yapalım diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Haftaya
Seçim sandığında.
pazar günü oyumuzu Liste Gazze'ye kullanalım efendim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Ja, aber Marktgebiet beginnt hier, oder?
Bak şeyde, Frau Wagner'da.
Benim arkada kaçmam lazım.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi Kurz. Hadi Allah'a emanet olun. Herkese sandığa davet ediyoruz. Evet, arkadaşımız.